Alma vakti. Zombi baba, küçük zombi, Bombardino Krokodillo'nun USB odasından çekilin.
Çekilin diyoruz size.
Ne oluyor be baba?
Ne oldu küçük zombi, tam da kapıyı açacaktım. Siz de nereden çıktınız? Bombardino Krokodillo USB odası bizim.
Sizin girmenize müsaade edemeyiz.
Terk edin burayı.
Terk etmezsek ne olacak ha? Silahsız silah, savaşsız savaş oğlum.
Bize zarar veremezsin.
Bunlara işlemiyor. Lütfen bu odaya girmek istiyoruz.
Işımda da giymemiştik zaten.
Astro Titan kamera adam, benim aklıma bir fikir geldi. Bence onlar USB odasına girsin.
Evet, kamera adam haklı. Onlar bizim için